Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Çağrı. Bugün sizlere yeni bir duyuru videosu yapıyoruz. Oha, dur, mikrofon çarptım. Tamam, devam. Bu duyuru videosunda arkadaşlar dedim TF2 çekeceğim dedim. Mouse'um sağa çevirince sola gidiyor, sola çevirince sağa gidiyor. Yukarı yapınca da aşağı gittiği için böyle bir sorun olduğu için FPS oyunlar oynayamıyorum ama Bully gibi oyunları çekebiliyorum arkadaşlar. Yani demek istediğim şey şu. Bully'yi çekeceğim ama onun da küçük bir sorunu var arkadaşlar. Oyun arkadaşlar gereksiz yere böyle kasıyor, kasıyor, sonra düzeliyor, kasıyor, kasıyor, düzeliyor, kasıyor, kasıyor, düzeliyor. Böyle bir sorun var. Bir de şu mouse sorunun çözümünü biliyorsanız lütfen yorumlara atın. PlayStation kutusu yanımda duran şu oyun işte Yusuf'un yaptığı Tom Clancy's diyelim en iyisi. Tom Clancy's'te çekeceğim. Onu çekmem biraz dert olabilir ama oyunu biraz oynadım. Aşırı zevkle, hepinize öneriyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar hafta sonları video gelecek. Demek istediğim şey şu. Hafta içi okul olduğu için okullar açıldı. Biraz zor oluyor arkadaşlar. Bu yüzden hafta içi video gelmeyecek. Hafta sonunda videolarımız devam edecek. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzdan bu kadar. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Bu arada mikrofon sesini de açtım biraz. İnşallah iyi geliyordur. Eğer sesi iyi gelmiyorsa mikrofonunuz videonun sesini açın ya da bilgisayarınızın hoparlörün herhangi birinin işte sesini açın. Diğer videomuzda arkadaşlar görüşmek üzere.